Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız ve keyfiniz yerindedir öncelikle. Evet, bir eril dişil videosuyla yine karşınızdayım. Bu haftanın bakalım enerjileri nasıl? Eriller ve dişiller birbirlerine neler söyleyecekler? Yükselen ve ay burçlarını da izleyin arkadaşlar. Tavsiye ederim. Burç burç gidiyoruz. Her bir burç için ayrı ayrı mesajlarımızı veriyoruz. Ayrıca <clears throat> beni yeni izleyen arkadaşlarım varsa hoş geldiniz diyorum her zamanki gibi. Ve aynı zamanda hem yeni abonelerime hem eski abonelerime kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Haydi bakalım başlayalım. Evet. Evet, koçlarla başlıyoruz. Koç burcu. Sevgili koçlar. Koç burcu eril enerji karşısındaki kişiye bakalım hangi mesajı verecek. Koç burcu eril enerji. Bu haftanın mesajları. Aa, üstüme gelme diyor arkadaşlar eril. Üstüme gelme, kızgınım diyor. Biraz kızgın böyle bakın. Biraz sanki kendi kendine kalmak istiyor. Diyor ki bakın, üstüme gelme. Hayat bana ağır geliyor. Zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımamı beklemen ruhumun daralmasına sebep oluyor dedi arkadaşlar. Ve bu seninle bir geleceğim, pardon, bir gelecek istemediğim anlamına gelmez. Nasıl yapacağımı bilmediğim anlamına gelir. Zamana ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Eril biraz muzdarip, biraz sıkkın. O yüzden bu zaman diliminde onun pek üzerine gitmeyin. Zaten diyor hayat bana zor geliyor diyor. Bir de sen zorluk çıkartma diyor. Umarım düzelir. Haydi bakalım. Evet, dişil enerji, Koç burcu. Dişil enerji, Koç burcu hangi mesajı verecek? Dişiller. Dişiller yansıma kartıyla geldi arkadaşlar. Bakın ikiz alev, ruh ikizi gibi birbirleriyle köklenmişler bakın. Evet, güzel mesaj. Diyor ki yansıma kartı. Ben senim, sen bensin. Biz birbirimizin aynasıyız. Evet. Güzel mesaj verdi dişillerde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geldik boğa arkadaşlarıma. Evet, boğa burcu. Sevgili boğalar.
Boğa erilleri bakalım kendini nasıl ifade edecek. Diyor ki bakın, ya ne alakası var diyor gülerek. Doğrusu çok alakası var ama haklılığını kabul etmeme egom izin vermiyor diyor bakın eriller. Biraz egosu yüksek bir eril var şu anda kolektifte. Konu benim için önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin için seninle kavga ediyorum. Egolarımızın güç mücadelesinde olması canımı sıkıyor dedi. Yani sadece ben egosal davranabilirim diyor eril enerji. Sen davranamazsın diyor. Evet, enteresan. Dişiller ne diyor bakalım? Boğa dişilleri hangi modda ne söylüyor? Karşısındaki kişiye hangi mesajı verecek? Boğa burcu. Kanat kartı geldi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Diyor ki, sen beni aradığında dağılıyor karanlığım ve ön yargılarım. Ardında sakladığın aşkını <clears throat> ve ışığını görüyor, benimle köklendiğine şükrediyorum diyor. Evet, burada biraz sanki ön yargıları var dişil enerjinin ama sen benim yanımda olunca onlardan kurtuluyorum diyor. Ve ardındaki o aşkını görmeyi istiyorum ve ona şükrediyorum diyor arkadaşlar. Güzel mesaj. Evet, İkizler Burcu. İkizler Burcu eril enerji. Bakalım hangi mesajı verecek arkadaşlar? Şu anda erilin vermek istediği mesaj. Eril enerji. İkizler Burcu. Aa, arkadaşlar burada biraz problem var ikizlerde. Eril enerjide problem var. Diyor ki çünkü ne desen haklısın, arkadaş kalalım diyor. Yani bu ilişkiyi sürdüremeyeceğim diyor. Birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyorum diyor arkadaşlar. Evet, biraz error veriyor. Sıkıntılar var yani. Evet, benim şu da aklıma geliyor. Belki ilişkide sıkıntılar olmuştur. Eril bir şeylere kızmıştır. Size gözdağı da, yani dişillere gözdağı da veriyor olabilir. Evet. Evet. İkizler Burcu dişil enerji. Hangi mesajla gelecek? İkizler Burcu dişil enerji.
Kolektifte bakalım hangi enerjiler var. Bağ kartı çıktı arkadaşlar. Güzel mesaj. Dişiller güzel mesaj verdi. Diyor ki ben senden vazgeçtim desem bile saçım tırnağım senden vazgeçmez. Beni sana bağlayan görünmez iplerim var. Yani ben senleyim diyor. Ne olursa olsun sana kızsam da aramızda sıkıntılı durumlar olsa da birbirimize görünmez iplerimiz var. Biz biriz diyor arkadaşlar. Evet, geldik yengeçlere. Yengeç burcu eril enerji. Yengeç burcu eril enerji karşısındaki sevdiceğine bakalım ne diyecek? Hangi mesajı verecek? Eril enerji. Yengeç burcu. Aa, güzel mesaj geldi arkadaşlar. Bakın burada bir ikiz alev ya da ruh ikizi. Artık siz ne derseniz deyin, çok güzel geldi. Bir köklenme var, bir bağlılık var. Sanki böyle bir yemin var yani. Diyor ki çok şükür diyor eril enerji. Mutlu yani. Beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan. Rabbime gönül şükrüyle secde ederim ben. İyi ki bizi bir araya getirdin diyor bakın eril enerji. Dişillerde durum nasıl? Yengeç burcu, dişil enerji. Yengeç burcu, dişil enerji. Bakalım kolektifte hangi mesajı verecek? İçimden geçmişti arkadaşlar. Geçen sefer de kıskançlık kartı çıkmıştı. Bu ara yengeçlere çok çıkıyor arkadaşlar. Sanırım yengeçlerde sıkıntı var ilişkilerle alakalı. Diyor ki kıskançlık kartıyla. Başka birini sevebilme ihtimalin beni yok ediyor diyor. Sakın kimselere bakma diyor dişil enerji. Çünkü sanki bir şey mi görmüş, bir şey mi hissetmiş olabilir. İçimdeki güçten ve yapabileceklerimden korkuyorum. Yani sen bana yanlış yaparsan ben de sana öyle bir yanlış yaparım ki bir daha iflah olmazsın diyor arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Aslanlar. Aslan burcu eril enerji. Bakalım kendisini nasıl ifade edecek? Aslan burcu eril enerji.
Evet sevgili aslanlar, şöyle şuradan çekelim. Seni arayacağım diyor. Evet, bir zaman mefhumu da var bakın burada. Tik tak tik tak ilerliyor. Diyor ki seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için bir bahane bulup öyle aramayı ya da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirim diyor. Yani burada böyle biraz uzaklık, böyle biraz bir mesafe var eril enerjide. Ve diyor ki şu an ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Senin tepkine göre karar vereceğim. Burada bazılarınız için arkadaşlar bir aşk üçgeni olabilir. Belki hani evli bir eril olabilir. Ya da değildir ama böyle biraz mesafe koyuyordur. Yani biraz burada seni bekleteceğim ben diyor bakın. Seni aramayı tamamen unuttum. Yani pek de aklım sende değil diyor. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum diyor. Belki sen bana bir tepki verirsin diyor. Değişik. Evet. Aslan Burcu dişil enerji bakalım ne diyor? Aslan Burcu dişil enerji. Evet, yanıltma kartı geldi dişillerde de. Diyor ki yanıltma kartı. Seni eyleme geçirmek için ufak tefek oyunlarımla kıskandırmak hoşuma gidiyor diyor. Aslında içimdeki kız çocuğu sevilmek istiyor, sev beni. Yani ben bir şeyler yapıyorum, bir konuşamadım. Atraksiyonlar yapıyorum ama bütün yaptığım şeyler beni sevmen için, bana bağlı olman için diyor bakın. O yüzden ufak tefek sana oyunlar yapıyorum diyor. Küçük bir kız çocuğu gibi. Evet Başak Burcu, sevgili Başaklar. Bakalım Başaklarda eril enerji bu hafta hangi mesajı veriyor sevdiceğine? Aa, güzel mesaj geldi arkadaşlar. Diyor ki bakın Başaklar, eril enerji. Sen benim her şeyimsin, sana kurban olurum diyor arkadaşlar. Daha ne desin? Çok güzel. Ve diyor ki bana olan ilgin, şefkatin, sevgin ve anlayışınla çok mutlu oluyorum. Sen ruhumu neşelendiren tek kadınsın diyor. Sen benimsin, benim kadınımsın diyor. Sana kurban olurum diyor. Güzel. Evet, Başak Burcu Sevgili Başaklar, dişil enerji. Bakalım karşısındaki sevdiceğine ne söylüyor? Başak Burcu. Aa arkadaşlar. Vay vay. Gaia çıktı. Gaia kartı çıktı. Gaia kartı toprak anayı temsil ediyor. Biliyorsunuzdur birçok arkadaşım. Anne olmak istiyorum diyor arkadaşlar. Burada dünya var. Burada kökleniyor. Burada da bir bebek enerjisi var görüyorsunuz. Artık ben bir şeylerin adını koymak istiyorum. Artık seninle olmak istiyorum. Seninle topraklanmak istiyorum ve anne olmak istiyorum diyor. Yani belki evliler şu anda anne olmak istiyor ya da yeni başlangıçlar var. Hemen evlenelim ve ben anne olmak istiyorum diyen bir dişil enerji var arkadaşlar. Evet, terazilerdeyiz. Terazi burcu eril enerji. Bakalım karşısındaki partnerine ne söyleyecek? Hangi mesajı verecek? Terazi burcu eril enerji. Aynı kart çıktı arkadaşlar. Bir önceki kart daha doğrusu. Diyor ki eril enerji. Sen benim her şeyimsin. Sana kurban olurum diyor arkadaşlar. Teraziler daha ne desin eril enerji. Çok güzel geldi. Ve diyor ki bana olan ilgin, şefkatin, sevgin ve anlayışınla çok mutlu oluyorum. Sen ruhumu neşelendiren tek kadınsın diyor. O yüzden benden vazgeçme diyor bakın. Eril enerji gerçekten aşık, gerçekten seviyor. Evet, sana kurban olurum diyor. Güzel. Dişil enerji bakalım ne diyor teraziler. Terazi burcu, dişil enerji. Bakalım hangi mesajı verecek? Aa, Gaia çıktı arkadaşlar. Gaia toprak ana demektir. Biliyorsunuzdur birçok arkadaşım. Ve artık dişiller anne olmak istiyor bakın. Anne olmak istiyorum diyor dişil enerji. Artık benim de bir bebeğim olsun istiyor diyor. Evet sevgili eriller, duyuyor musunuz? Evet, anne olmak isteyen bir dişil enerji var. Umarım öyle de olur. Evet, Akrep Burcu. Sevgili akrepler. Evet, bu hafta bakalım kolektifte hangi enerji var? Eril enerji, akrep erilleri kendini nasıl ifade edecek sevdiceğine?
O güzel mesaj çıktı arkadaşlar. Diyor ki eril enerji. Sen gidersen ben güneşimi kaybederim diyor. Yani sizi aydınlığı ve güneşi olarak görüyor eril enerji. Sen benim kendimden kendime yolculuğumsun. Şimdiye kadar var olduğunu bildiğim ama ortaya çıkmayan yönümü görmemi sağladın. Yani bana bir şeyler kattın diyor eril enerji. Bu benim için çok değerli ve ancak seninleyken hissedebiliyorum bunu diyor ve gitme diyor. Yani burada eril dişilini göndermek istemiyor. Ya arada sıkıntılar var, evli bir eril olabilir ya da anlaşamama durumları olabilir. Sanki dişil enerji böyle gitmek istiyor, eril de ondan vazgeçmek istemiyor gibi. Evet, Akrep burcu dişil enerji, akrepler. Akrep burcu dişil enerji bakalım. Partnerine hangi mesajı verecek? Yansıma kartıyla çıktı. Evet. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Bakın bir birleşme var burada, bir köklenme var. Bir ikiz alev gibi. Ruh eşi olabilir belki. Diyor ki dişiller, ben senim, sen bensin. Biz birbirimizin aynasıyız. Yani biz birbirimiz için yaratılmışız diyor bakın burada. Çok güzel. Güzel mesaj verdi. Yay burcu eril enerji. Evet sevgili yaylar. Bakalım yay erkekleri karşısındaki kişiye hangi mesajı verecek? Yay burcu. Evet. Yay burcu eril enerji diyor ki beni ne kadar seviyorsun? Hani sevgisini sorguluyor arkadaşlar. Karşısındaki kişinin sevgisini sorgulayan bir eril enerji var. Davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin diyor. Geceleri seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda ve yanımda istiyorum. Evet. Evet, bazen kırıcı olsam bile sen bunu aldırma diyor. Seni çok seviyorum diyor. Ama kırıcı da olmasın yani. Evet, Yay burcu dişil enerji kendisini nasıl ifade edecek? Karşısındaki kişiye hangi mesajı verecek? Yeniden başlayalım diyor arkadaşlar. Dişil enerji. Evet, yay dişilleri. Şimdi seninle aramızdaki her şeyi yakıp birlikte yeniden doğma zamanındayız. Bu belki bir ayrılık vardı. Araya bir şeyler girdi, birileri girdi. O yüzden tekrar yeniden bir araya gelmek isteyen bir dişil enerji var arkadaşlar.
Evet, Oğlaklardayız. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu eril enerji. Bakalım karşısındaki kişiye, sevdiğine hangi mesajı verecek? Oğlak Burcu. Evet, eril enerji diyor ki, bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insan sensin diyor. Sen bana aitsin, seni istiyorum diyor. Ama ve lakin senin benim için anlamın çok büyük, şu an sadece bunu bilmelisin diyor. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelemeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmen beni kaçırır diyor. Burada muhtemelen arkadaşlar evli bir eril var. Yani bir bağı var belki de. Belki başka biri var, belki evli bir eril olabilir. O yüzden biraz kafası karışık, bir şeyleri düşünmek istiyor. Ama benden çok beklenti görme diyor yani. Beklenti geliştirme çok fazla benden. Ben biraz dinleneceğim, düşüneceğim. Ona göre karar vereceğim diyor. Ha, belki üçlü enerji yok ama yine de belki erilin korkuları olabilir. Evet, devam ediyoruz. Dişil enerjiyle. Oğlak Burcu dişil enerji. Evet, bağ kartıyla diyor ki dişillerde, Oğlak dişilleri. Ben senden vazgeçtim desem bile saçım, tırnağım senden vazgeçmez diyor. Beni sana bağlayan görünmez iplerim var. Biz birbirimize bağlıyız, biz birbirimizden vazgeçemeyiz. Yani ben senden zaten vazgeçemem diyor. Evet, dişiller güzel mesaj verdi. Kovalardayız. Kova burcu eril enerji. Bakalım bu hafta karşısındaki kişiye hangi mesajı verecek? Evet, Kova burcu. Aa, güzel mesaj arkadaşlar. Kendi içindeki dengeleri kuruyor sanki eril enerji, kovalar. Sen benim nefesimsin diyor arkadaşlar karşısındaki kişiye. Ben seninle yeniden doğdum. Beni dipsiz, başıboş halden kurtaran bir mucize oldun diyor. Yani sizi mucizesi olarak görüyor bu kişi ve yanında huzur buluyorum diyor.
Hakikaten burada bakın bir yin yang dengesi var. Gerçekten huzurlu, rahat bir eril enerji var. Sen benim nefesimsin diyen bir eril enerji var. Bakalım dişillerde durum nedir? Kova burcu dişilleri karşısındaki kişiye, sevdiğine hangi mesajı verecek? Suskunluk var arkadaşlar. Suskunluk, bekleyiş, üzüntü. Böyle bir duraksama durumunda sanki dişiller suskunluk kartıyla. Ve der ki dişil enerji, senin hazır olmanı bekliyorum diyor. Sessizce bekliyorum diyor. Ne olur artık gel diyor. Hani belki bir üçlü enerji olabilir. Bir aşk üçgeni olabilir. O yüzden burada bir bekleme durumu olabilir. Belki bir söz vermiştir eril ona. Burada sessizce, sakince seni bekliyorum. Lütfen gel diyor bakın. Evet, devam ediyoruz. Balık burcu, evet son burcumuz. Balık burcu eril enerji hangi mesajı veriyor? Bakalım bu hafta eril ne diyecek dişiline? Evet, eril enerji balık burcu. Şöyle aldık. Diyor ki ya ne alakası var diyor eril enerji. Hiç aklımda yokken kıskançlıkla gündem yarattığında zihnime merak korkusu salıyorsun diyor. Hani merak ediyorum o zaman diyor, aklıma getiriyorsun diyor. Ben erkeğim ve kendimde her şeyi hak görürüm. Beni gereksiz kıskançlıklarınla zorlama diyor. Hani belki dişil enerji belki bir şey hissetti. O yüzden biraz kıskançlık durumları oldu. Ama eril enerji de beni bunlarla lütfen zorlama diyor. Evet, kıskançlıklarından bıktım diyor. Dişil enerji ne diyor bakalım? Balık burcu dişil enerji. Sevgili dişiller. Evet, ışığımdan korkma diyor arkadaşlar dişil enerjide. Benden korkma, benden korkmana gerek yok. Karanlığıma alışmışken sen beni yıldızlara doğru yükselttin diyor. Yani erili onu yıldızlara doğru yükseltmiş. Şimdi ışığımdan korkup benden uzaklaşma, ben seninle varım diyor. Sonra da sanki eril enerji uzaklaşmış. Hem iyi davranmış hem uzaklaşmış. Dişili de onu istiyor. Benden uzaklaşma diyor. Ben seninle varım diyor arkadaşlar. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Değerli yorumlarınızı, beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.